Selamlar. Bugün şimdiye kadar gördüğüm en büyük ve en kapsamlı DLC hakkında konuşacağım. Shadow of the Erdtree. Nereden başlayacağım konusunda gerçekten çok kararsızım. Öncelikle DLC'nin başında sağlam bir plot twist yiyorsunuz. Mohg'u DLC'den önce keserken hep onun Miquella'ya kötü şeyler yaptığını sanıyorduk ama Miquella gerçekten Allah'ın cezası bir şeymiş. Herkesi manipülasyon altında bırakan, tahta geçmek için Radahn'la yani dolaylı yoldan kardeşi olan Radahn'la anlaşmaya oturup tüm gölgeler diyarını etkisi altına alan bir şerefsizmiş. Neyse, konumuz bu değil. Bu DLC benim için, hatta oyun dünyasının büyük bir kesimi için şimdiye dek yapılmış en kapsamlı DLC olarak tanımlanıyor. Bu unvanı da hak ediyor. Ama DLC bana ana oyun kadar keyif vermedi. Sebebini soracak olursanız birçok sebep sunabilirim. Bunlardan biri Shadow Tree Fragments, diğeri ise Revered Spirit Ash. Bunlardan bir tanesi karakterinizin hasarını artırıp aldığı damage'ı azaltırken diğeri de çağırdığınız summon'lara aynı şeyi yapıyor. Mimic Tear'ınız mı var? Mimic Tear'ı artı 10 mu bastınız? Bunun hiçbir manası yok çünkü Mimic'in tanklığına rağmen bölge bosslarından birkaç hit yiyerek geberebiliyor. Peki bu Shadow Tree Fragment'larını nasıl bulacağız? Bossları keserek. Nah bossları keserek, keşke bossları keserek güçlendiğimiz bir sistem olsaydı. Ama yok. Keyifli mi keyifli açık dünyada gezerken sağa sola dağıtılmış şekilde bulabilirsiniz bu parçaları. Çok da keyifli bir açık dünya. Kesinlikle hiçbir basit mob'dan tek yemiyorsunuz ve herkesin hasarı, tanklığı falan aşırı derecede orantılı. Biraz ciddi olmak gerekirse bu ağzına zıpladığımın DLC'si o kadar yapay bir zorluk sunuyor ki yürüyor musun? Kafana alev yağdıran ve her köşe başında üstüne atlamayı bekleyen moblar var. Ne? 200 level misin? Sen kendini güçlü mü sanıyorsun? Değilsin. Çünkü DLC'deki tüm mobların damage'ları çarpı 10 artırılırken senin damage'ın ana oyundakinin yarısı kadar. Ana oyunu bitirmek için yeni bir save açtım. Mohg'u kestikten sonra DLC'ye girdim ve puf, güçlenmek için haritanın dört bir yanına zirai böcek ilacı gibi saçtıkları Shadow Tree fragmentları ve Spirit Ash parçalarını toplamak zorundaymışım. Yoksa dışarıda kastığım levelin burada hiçbir ehemmiyeti yokmuş. Tamam, toplarız ama bunları neden keseceğimiz yan bossların ödülü olarak falan ayarlamadınız ki? Ayrıca neden tüm bosslar arenanın dışına çıkar hareketlerle deli dehşet dans ediyor? Neden ben boss yerine kamera açısıyla savaşıyorum? Neden eşek gibi kastığım karakterimin cambarı ne kadar zırh giyersem giyeyim iki darbede parçalanıyor? Tamam, vurulan ve yenen hasarı da tamam, zorlayıcı olabilir ki yer yer zevkli de bu ama çok aşırı yapay bir zorluk gibi hissettiriyor. Ana oyuna biraz hakaret ediyor gibi bir DLC bu çünkü ana oyunda ne kadar gezersem o kadar keyif alırken DLC'de bir an önce bir sonraki boss'a kadar koşayım da aradaki mobları 50 kere ölüp önceki boss'tan kazandığım bir level bile atlamama yetmeyen rünleri kaybetmeyeyim düşüncesiyle oynarken buldum kendimi. Artık iki boss'un arasındaki mobları ölmekten ciğerim soldu. DLC'yi minimum keşif, maksimum boss mentalinde minimal şekilde deneyim ettim maalesef. Oyunun açık dünyası beni hiçbir şekilde keşfetmeye teşvik etmemişti çünkü her yer çok sıkıcı geliyordu. İki video önce bahsettiğim yalnızlık ve depresyonu artık bıktırıcı seviyelerde hissediyordum. Dostum Enes'in yazdığı ve benim de katıldığım bazı şeylere de bir değineyim. Sonra ne kadar zorlandığımı anlatacağım.
Açık dünyadaki düşman çeşitliliği aşırı derecede az öncelikle. Ana oyunda her yerde gördüğümüz sadece kıyafetleri ya da kaplamaları değişen devler var mesela. O devleri ana oyunda görmekten zaten sıkıldım. Şimdi bir de çok fazla aşırı abartılı bir şekilde tank hepsi. Hiçbirini kesmek zorunda değilsiniz tabii ama bir tanesini kesmek bile verdiği rün sayısına göre ciddi seviyelerde amelelik hissettiriyor. DLC'nin optimizasyonu gerçekten kötü. Yine ana oyundan bahsedeceğim. Yüksek ayarlarda 50 FPS oynadığım oyunu DLC'ye girdiğimde en düşük ayarlara çekip 35 FPS oynamak çok canımı sıktı. Harita zaten o kadar saçma dizayn edilmiş ki hayatımda labirent diye bir kelime duymamış olsam bile bu haritaya labirent derdim. En azından DLC'ye ilk girdiğimde böyle hissetmiştim. Her yere geçiş 3 boyutlu ama harita 2 boyutlu. Geçişleri anlamam aşırı zaman aldı. Ayrıca siz keşfettikçe her yerden düşük seviyeli Smithing Stone ve Craft Book çıkıyor. Ulan silahlarım zaten artı 25. Senin verdiğin 3. seviye Smithing Stone'u ben götüme mi sokacağım? Tamam, yeterince gömdüğümüze göre iyi yaptığı şeylere gelelim. İyi yaptığı şeylerden bazıları bosslar. Rellana, Altın Hipopotam ve Baal gibi güzel bossların dizaynı mesela. Keşif her ne kadar can sıkıcı olsa da yer yer keyifli olan bir haritası var. Çok katmanlı olmasının kötü olduğundan az evvel bahsettim fakat o labirenti çözdüğünüzde dönüp bu adamlar ne yapmış be dedirtiyor. Mini dungeonların bazıları da çok güzel. Harika dizayn edildiklerini söylemek istiyorum. Özellikle Messmer'a giden yolda girdiğimiz dungeon leziz. Ayrıca yeni silah çeşitleri de harika. Aşırı keyifli kullanımları var. Hele şu fırlatılabilen balyozlar falan, ah onları kullanırken gözlerim kaydı. Ha bakın bu adam DLC'de bulduğu bu güzel silahla Gideon abimize ne yapıyor?
Ah, I knew you'd come to stand before me. I oh, in my.
Ayrıyeten DLC'nin de sanat tasarımına ve müziklerine bittim. Hele bir de ana oyundaki müziklerin bazılarının pasajlarının DLC'deki bosslarda kullanılması var ya, beni benden aldı. Buna leitmotif deniyor ve harika bir kullanım örneği olmuş. Rennala'nın müziği Rellana boss fight'ında, Malenia'nın müziğinin bir kısmı Romina'da ve en hoşuma giden ise Merchant'ın müziğinin Midra'da çalması. Gelelim beğenmediğim boss dizaynlarına. DLC'deki boss dizaynlarının bazılarını sevsem de genel olarak pek sevemedim. Nerede o eski Radahn, Rykard veya Morgoth'un dizaynı? Bu bosslar öyle çok spamcı değildi. Tadında hasar vuruyorlardı. Düşük level bile girseniz ağzınızın ortasına sıçmıyorlar ve belirli bir strateji izlerseniz düşük levelde bile kesebileceğiniz bosslardı. Ayrıca Messmer'a geldikten sonra en az 70-80 kez öldüm. Biraz ara verip Dark Souls 1 oynamayı denedim ve birkaç gün birkaç boss kestikten sonra Dark Souls 1 aşırı basit gelmeye başladı. Messmer'a tekrar girdim ve birkaç denemeden sonra yaklaşık 30 deneme kestim. Evet, fazla zor bir boss'tu ama imkansız değildi. Kullandığım build ise Let Me Solo Her'ın kullandığı build'e benziyordu. Artı 25 Uchigatana ve artı 10 Rivers of Blood.
Romina'ya geldiğimde neden bilmiyorum ama artık oyundan bezmiş ve oynamak istemiyor haldeydim. Bir şeyler ters gidiyordu. Oyunu ilk deneyim ettiğimdeki heyecan yerini bıkkınlığa ve depresyona bırakmıştı. Her şey fazlasıyla kasvetli, umutsuz ve sıkıcıydı. Son bir kez ara verdim ve Romina'ya girdim. Daha fazla uğraşmamak için de yanıma iki kişi aldım. Summonladığım online oyuncularla birlikte zar zor kestim bu boss'u. Bıkkınlığımı kelimelere dökemeyecek kadar bıkmıştım. Biraz daha güç bela ilerledikten sonra renk paletinin sarıya döndüğünü, etrafındaki yapıların değiştiğini fark ettim. Sona yaklaştığım apaçık belliydi. Son bir gayretle Miquella'nın etkisi altında kalmış Leda'yı ve dostlarını da istemeyerek kestikten sonra yoluma devam ettim. Dostlarım, Radahn'ın kapısının önündeydim. Bu boss ağzımın içine sıçtı. Evet, tam ortasına. Ve ben üşenmedim dostlarım, saydım. Bu build'le tam 153 kez öldüm bu boss'a. Bu kez zerre zevk almıyor ve resmen kendi odamın bir köşesinde tecavüze uğruyor gibi hissediyordum. Belli ki bir şeyleri değiştirmeli ya da boss'u öyle ezberlemeliydim ki her hareketini dodge'lamalıydım. Ayrıca az önce bahsettiğim keşif isteksizliği yüzünden Shadow Tree Fragment sayım da çok azdı. Bu da demek oluyor ki daha fazla hasar alıyor ve daha az hasar veriyordum. Kısacası bu boss'u ezberlemem epey zordu. Bu sebepten de build'imi değiştirmeye karar verdim. Araştırmaya başladım. Günlerce wiki'ye bakmama konusunda ısrar ederken sonunda vazgeçip wiki'den bilgi toplayarak yapabileceğim en sağlam build'i yaptım. Bu süreçte eskaza Let Me Tank Him'in build'ini gördüm ve kendi bulduğum bazı itemlarla karıştırıp kendimce bir tank build'i yaptım. Artık soyundukça daha fazla hasar vuran Samurai Jack değil, Juggernaut kostümü içine saklanmış bir insan hayvanıydım. Build'i bir araya getirmem hiç acele etmeden sallana sallana 6-7 saat civarı sürdü. Değdi mi peki? Fazlasıyla değdi. Bu build beni oyuna bir kere daha bağlamıştı ve bıkkınlığımın yerini ardı arkası kesilmez bir heyecan aldı. Radahn'la tekrar yüzleştim. En az 25, en fazla 30 kere daha öldüm. Nihayet boss'u kestim ve rahat bir nefes aldım. Yani hemen hemen.
Değil mi? Kontrolcüsünü kıracaktım artık. Böyle çeyrek vardı, anladın mı? Amına kodumun Radahn'ı. Seni tasarlayanın ben anı ırzını avradını tamam mı? O çocuğu. Ay senin ben geçmişini s**eyim. Site of Grace'ine sokayım. Al Remembrance of a God and Lord. Götünü s**eyim.
Oyuna 2 saat kadar ara verdim ama çok boş hissediyordum. Fazlasıyla amaçsız bir şekilde etrafa bakıyor, izlediğim hiçbir şeyden keyif almıyordum. Dinlediğim hiçbir müziği duyamıyordum bile. Radahn'la resmen bir birliktelik yaşamıştık. İstemesem de bana tecavüz etmişti ve bir yerde ben bundan keyif alıp bir süre sonra kendi rızamla Radahn'a vermeye başlamıştım. 24 saatten uzun süren bu birlikteliğin ardından kocası ölmüş bir kadın gibi şoktaydım. Bu birliktelik bu kadar erken bitmemeliydi. Bu yüzden oyunu tekrar açtım. Radahn'ın kapısına gittim, yere summon işaretimi bıraktım ve beklemeye başladım. Daha bir dakika geçmeden birileri beni yardıma çağırdı. Fakat bir terslik vardı çünkü yardım etmeye çalıştığım insanlar sürekli ölüp duruyorlardı. Bu yüzden üzerimdeki talismanlardan birini değiştirip boss'un sadece bana kilitlenmesini sağladım ve Round Table Hold'a gidip ismimi lütfen geride dur anlamına gelen Stay Back Please'e çevirdim. Kapıda beklemeye başladım. Bu metni yazdığım günden önceki gece sabah 6'ya kadar tam 4 kişiye daha Radahn'ı kesmesi için yardım ettim. Vaktim oldukça da o kapıda yardım isteyen herkes için beklemeye devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler.